Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyi. Az evvel 11 ay videosu çektim. Tam 11 ay videomun sonuna gelmiştim. O anda Asya'mız gitti. Bu saksımızda aloe vera'mız vardı. Sarı sabır bitkisi. Aloe veraların yavrularının olduğu bir saksıydı bu. Ben işte video çekiyordum. O arada da o gitti. Hem düşürdü hem bir iki tanesini kırmış. Sağlam olanları da canım takipçilerim aldım buraya getirdim. Asya'mızın döktüğü sarı sabır bitkimizi tekrar ekmem gerekiyor tabii düştüğü için. Ekerken de videosunu çekmek istedim. 11 ay çiçeği çekmiştim dedim. O videonun arkasından tekrar videoya başladım hiç programda yokken. Şimdi canım takipçilerim hem sarı sabır bitkisi nasıl ekiliyor, nasıl bakılıyor onlar hakkında konuşalım. Hem de yani biraz Asya'mıza kızdım, öfkelendim ama yapacak hiçbir şey yok. O da çok tatlı bir tanelerim. Evimizin bir bireyi o da. Eşim, ben ve işte kedimiz var şu anda evde. Tabii üst katta torunlarım var. Ara ara geliyorlar gidiyorlar. Sedacığım var, evlendi. O geliyor gidiyor. Ama şimdi işte evde eşim, ben, bir de kedimiz var. Bizden biriymiş gibi ne ona kıyabiliyoruz ne de işte canım takipçilerim çiçeklerime kıyabiliyorum. Böyle üçümüz beraber yaşayıp gidiyoruz. Allah hani kazadan beladan korusun. Allah kedimize de hastalık vermesin. Ama zaman zaman da kızıyorum. Şimdi bana işte video çektim. Onun arkasından bir daha iş çıkardı. Hem oraları batırdı, temizlenecek. Hem de bir tanelerim sarı sabır bitkimizi ekelim bakalım. Hem onlar hakkında konuşalım. Toprağım vardı burada. Aynı toprağını döktüm yine buraya. Bunun içine yazın bu kadar çok perlit ve taş koymuyorum aslında. Ama kışın uyku dönemlerinde oldukları için pomza taşını daha bol katıyorum. Yazın o kadar ihtiyaç duymuyorlar. Şimdi artıkın aloe veralar bu mevsimde yani yaklaşık bir ay öncedir uyanmaya başladılar. Şimdiden sonra hele ki Nisan ayında daha da çabuk hızlı gelişmeye başlayacaklar. Kışın uyudular. Çok fazla gelişmediler. Zaten çok fazla büyümesinler diye, uyku dönemi diye çok aşırı derecede sulamadık. Mesela benim bu aloe vera yavrularımı bütün kış boyu belki 2, en bilemediğiniz 3 kere sulamışımdır. Eğer sulamaya devam etseydik, çok aydınlıkta tutsaydık, kış olduğunu anlamayacaklar çok sulasaydık. Kışın onun uyuması için müsaade ettik, dinlenmesi için yavruların çok fazla gelişmesini istemedik. İsteseydik biraz bitki besinleri, Takviyeler yapardık. Bu yavrularımız azıcık daha gelişirdi. Ama şimdi bahara yorgun girerlerdi. Allah nasip ederse şimdi böyle minnacık minik minik olduklarına bakmayın bir tanelerim. Ekelim 15-20 gün, işte Nisan ayı bunlar için hızlı gelişme dönemidir. Nisan Mayıs ayı. Allah nasip kısmet ederse, tabi bakın kırmış canım takipçilerim. Bir yaprağı kırılmış buradan. Şimdi bunu da alayım. Çünkü üstünde bırakırsam da sararacak ve orada çürüyecektir. Eski toprağımız zaten güzeldi. Kış uykusuna yatacaklar diye perlitini bol koyduk. Pomza taşı koymuştum. Şimdi yaz olduğu için azıcık daha yumuşak toprak ilave ettim. Burada Seltop marka toprağım var. Seviyorum Seltop marka topraklarını. Hemen hemen bütün çiçeklerime koyuyorum. Pomza taşlı, bahçe topraklı, perlitli böyle bir toprak karışımım var. İçinde de oldukça bol vermiküliti de var canım takipçilerim. Şimdi hazır dökülmüşken burada bir tane daha saksım vardı. Onu da ayarladım. Şimdi bu yavruları iki saksı yapalım. Yaza hazırlayalım. Bu karıştırdığımız topraktan saksımı doldurdum. Bu da canım takipçilerim eski olan, dökülmüş olan saksısı. Bunu da dolduralım. Bir saksı aloe vera'dan iki saksı aloe vera yapalım. Allah nasip kısmet ederse. Canlarım şimdi kışın çok fazla sulamadık dedik. Çok aydınlıkta tutmadık ki uyusunlar diye. Çok sıcakta da tutmadık. Eğer çok sıcak mekanda olsaydı, çok aydınlıkta olsaydı uyumayacaktı. Yani birazcık daha gelişecekti. Yaza yorgun girecekti. Biz şimdi çiçeğimizin işte ihtiyaçlarını bildiğimiz için kış uykusuna yatırdık aloe veralarımı. Yavru da olsalar bu kışın uykuda geçirdiler. Ama renklerinden de belli olacağı gibi artık yavaş yavaş uyanmaya başlamışlar. Oldukça da güzeller canlarım. Bakın minnacık yavrular. Şimdi bunları iki saksı yapalım bakalım bir tanelerim. Hem ekelim hem konuşalım. Burada yavru var. Köklenmiş. Köklü yavru. Onu bir ekelim canlarım. Ne kadar ekeceğiz? Eski ekik haline kadar. Şu yapraklarının üstüne geçirmeyeceğiz canım takipçilerim. Bakın. Hemen böyle parmağımın ucuna oyuk açtım. Sadece o kök kısmını ektim. Bunun içine bu minik yavruları ekiyorum. Bunda minik yavrular gelişsin. Bu 6 tanenin tamamı bir saksıdaydı. Şunun da böyle sararmış yerini alalım, kopartalım. Oldukça güzel kökleri de var. Allah nasip ederse çok güzel olacaklar canlarım. Yani Asya'mızın sayesinde bugün aloe vera çekimi de yapmış oluyoruz. Allah nasip kısmet ederse bu aloe vera videomuz gelecek nasip olursa. Canım takipçilerim, şimdi buraya 3 tane ektim. Diğerini de ekelim. Bunlar oldukça minnak yavrular.
Buna da bir tanelerim birazcık daha büyüklerini ekelim. Mesela bakın bu yaz yavrular vermeye başlayabilir. Bunu ekeceğiz. Bu yaz yaklaşık işte 1,5-2 ay sonra yanlarından yavrular çıkarmaya başlayacaktır. Ama şimdi bunu bir ay kadar kesinlikle bunun yavru çıkarmasını beklemeyeceğiz canım takipçilerim. Çünkü şimdi bu ayrı bir birey. Tek olarak ekeceğiz. Bu anaç olacak nasip olursa. Şöyle ektik. Bugün ektik diyelim. Hemen böyle birden gelişmeyecek. İşte Nisan ayında gelişmeye başlayacaklar ama yavrular vermeyecektir hemen. Yaklaşık 1,5 ay sonra belki yanlarından yavru çıkarabilir. Şimdi 10-15 gün bu toprağına alışmaya çalışacak. 10-15 günden sonra kök gelişimini hızlandıracak. Çünkü Nisan ayındayız, bahar ayındayız. Bu baharın güzelliği muhteşem olacak. Aloe veralarımı içeride tutmayacağım artık. Allah nasip ederse dışarıya çıkaracağım. Canım takipçilerim, ektim ama şöyle eğilebilir çünkü kökleri çok böyle aşırı derece yapraklarını kök içinde bırakmıyoruz. Eğer bu şekilde eğiliyorsa destek yapacağız ona birazdan. Biz şimdi bu 3 taneyi ekelim. Bunu da böyle bu tarafına ekelim. Çok fazla yine derine gömmüyoruz. Bakın canlarım, bunu da böyle ekelim. Mesela bir tanesi saksısında o tarafa doğru eğimliymiş. Ektik ve yine şu şekilde eğimli duruyor. Bunun böyle eğimli olmasını istemiyoruz. Bu şekilde bırakırsak böyle eğimli büyüyecek. Bunu şimdi canım takipçilerim, ben gideyim bir tane destek çubuğu alacağım. Sabit durmuyor deyip çok derine ekmeyin. Bu kadar derine ekmemiz yeterli. Düzgün dursun diye ben bu yan taraflarına böyle destek çubukları yapıyorum. Çünkü çiçeğimin bu şekilde dik büyümesini istiyorum. Eğilmesinler. Hatta bir tane daha yapayım. Dik durmayan aloe veralarınızı ilk ektiğinizde bu şekilde destek yapabilirsiniz. Oldukça güzel oldular canım takipçilerim. Can suyunu da verelim. Allah sağlıkla, sıhhatle büyümeyi nasip etsin. Ondan sonra nereye koyacağız, nerede tutacağız? Onlar hakkında da konuşalım. Burada yavruları, minik yavruları ektik. Daha küçüklerini ektik. Can suyunu verelim. Bunların köklerini oynamadığımız için can suyunu verebiliriz. Eğer ki hani köklerini kesseydik, bir şeyler yapsaydık hemen can suyunu vermezdik. Bir iki gün sonra verirdik. Köklerini kesmedik. Minnak minnak kökleri var. O yüzden can suyunu verirsek güzel olur bir tanelerim. Aloe veralarımızın can suyunu da verdik. Allah sağlıkla, sıhhatle büyümeyi nasip etsin. Şimdi bu mevsimden sonra bir tanelerim içeride tutmamızın anlamı yok. Allah nasip ederse zirai onlarda inşallah olmayacak. Olmayacağını umut ediyoruz. Bu aloe veralarımı arka bahçeme çıkaracağım. Ön bahçem sırf güneş olduğu için sırf güneşte tutmuyorum. Yarı gölgede, sabah güneşi alan yerlerde aloe veralar da güzel olur. Hiç güneş görmese de aydınlık, bol aydınlık olacak.
Hani sabah güneşini görmese bile bol aydınlık bahçelerde güzel olur bir tanelerim. Aşırı güneşlerde yanmalar yaşayabilirsiniz. Yaprakları kahverengileşebiliyor. Hastalandı zannedip işte çiçeğime bir şey oldu zannedebilirsiniz güneş yanıklarında. Onu gölgeye çektiğiniz zaman aloe veralar kendi kendilerini iyileştirebilen çiçeklerdir canlarım. Mesela dalını kırıyoruz ama onları orasını kendisi kapatıyor, onarıyor. Bazen köksüz de olsa kendi kendine kökleniyor, yine iyileştiriyor. Aloe veraların faydaları saymakla bitmez bir tanelerim. Egzamaya çok faydası olduğu söyleniyor. Sedefe faydası olduğu söyleniyor. Cilt aknelere çok faydası var. Yanıklara faydası olduğunu biliyoruz. Kesik yaralara faydası olduğunu biliyoruz. Aloe vera'nın eğer internette faydalarını araştırdığınızda birçok her şeye faydası var canım takipçilerim. Rabbimin yarattığı mucizevi bir bitki. Her şeye faydası var. Bir de siz niye niyet ederseniz ona da Rabbim işte faydasını veriyor. Canım takipçilerim, bir tane de büyük anaç aloe vera'mız var. Allah nasip ederse onu da çekeriz. Kedimiz Asya'mız bize böyle bir video, güzel bir video çektirdi. Sarı sabır bitkisinin hem faydalarını konuştuk hem de nasıl ekileceğini konuştuk. Toprağını konuştuk. Suyunu da konuşalım canım takipçilerim. Yazın çok sıcaklarda bile her gün sulamayacağız bunu. Haftada bir ya da 4-5 günde bir sulasak yeterli olur. Aşırı derecede suyu sevmiyorlar. Toprağının çok ıslak olmasını sevmiyor. Aynı diğer sukulentler, kaktüsler gibi kuru topraklardan hoşlanıyorlar. Ama mesela kaktüsleri uzun süre mesela 10 gün 15 günde sulamasak fark etmez. Ama bunu da yine en az 4-5 gün ya da haftada bir sulamamız gerekiyor. Canlarım, aloe veralar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.